Herkese selam, merhaba arkadaşlar. Ben Roni. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar zaten yanımda Eymen var. Merhaba Eymen.
Merhaba.
Arkadaşlar bir gün yanıma arkadaşım Eymen'i aldım. Arkadaşlar arkadaşım Eymen'le birlikte ee, siyahlı adamın evine gideceğiz arkadaşlar. Siyahlı adamı biliyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar siyahlı adam lanetli Noel Baba'yı durdurmamda bana yardım etmişti. Ve armaçı zombiye dönüştürdü, dönüştürüldüğünde onu iyileştirmeme, değil mi Eymen?
Evet.
Bugün de yanıma Eymen'i aldım. Eymen de siyahlı adamın evine gideceğiz. Ne, neden diye gideceksin diye soracaksanız siyahlı adamın evini merak ediyoruz nasıldır diye. Ve Eymen'le de gitmeye karar verdik. Hazır dedik. Hazırız madem siyahlı adamın evine gideceğiz. Bari videoyu başlatalım. Yine başımıza aksiyon dolu maceralar gelecek. Videoyu başlatalım dedik. Doğru değil mi Eymen?
Evet.
Hadi şimdi gidiyoruz ama Eymen, sana şunu diyeceğim. Dikkatli olmamız lazım. Neden söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü biliyorsun ki siyahlı adam ne kadar tehlikeli olduğunu biliyor musun?
Hı hı.
Bu, eğer ki peşimize düşse bize yanmadığını bırakmayacak. O bize bir şey olmaması lazım. Zaten hem senin annen benim annem zor durumlarla uğraşıyorlar zaten. Anne, annelerimiz, annemler falan hepsi zor durumdalar. Şimdi bize bir şey olsa diyecekler, aa bizim oğullarımız nerede, bizim oğlumuza ne oldu diyecekler. Sonra bizimle uğraşmaktan bu sefer kendi başlarına bela alacaklar. Bizim yüzümüzden yani kendi başlarına belaya alacaklar. O yüzden bize bir şey olmaması lazım. Bize bir şey olursa annelerimizin de başı belaya girecek. Annelerimiz zaten zor durumda belalarla uğraşıyorlar. Onları da zor duruma düşürmek istemiyorsak dikkatli olmalıyız. Orada hep yanında kal, ayrılma. İkimizden birine bir şey olmasın. Sonra annelerimizin zor duruma düşmesini istemiyorum. Benim annem, Eymen'in annesi falan zor durumda zaten, uğraşmak istemiyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar hatta Eymen bir şey diyeceğim. Hem şimdi siyahlı adamın evine daha çok var ya.
Yani, evet.
Şimdi biz siyahlı adamın evine giderken video alsak video uzun oluyor, doğru değil mi?
Evet.
O zaman hemen en iyisi biz siyah, şimdi gidiyoruz siyahlı adamın evine gittiğimizde devam edelim, olur mu?
Olur.
Evet arkadaşlar, siyahlı adam evi buraya uzak olduğu için giderken bu sefer video uzun oluyor. O yüzden şimdilik videoyu durduruyoruz. Siyahlı adamın evine gittiğimizde videoya devam edeceğiz. Değil mi Eymen?
Evet, görüşürüz.
Hadi şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, siyahlı adamın evine geldik. Eymen gel. Oha Eymen, burası ne kadar büyüktür.
Evet, iki santimetre evler var ya.
Hmm, arkadaşlar Eymen ben yorulmaya başladım ya. İki saattir yolda yürüyoruz, doğru değil mi?
Doğru.
Oğlum Eymen, bu siyahlı adam nasıl bu kadar büyük yerde yaşayabiliyor?
Ben de bilmiyorum, sanırım sihirli şeyler yapıyor.
Hı, siyahlı adamın ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsun zaten. Peşimize düşse yanmadan bırakmayacak. Evet şurayı bir göstersene. Bak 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 bakın arkadaşlar, Eymen sen de göster.
Şuraları hepsini o yapmış sanırım.
Aynen.
Arka kısım da dolu.
Oğlum siyahlı adam nasıl bu kadar büyük bir yerde yaşıyor lan?
Ben de bilmiyorum.
Oğlum siyahlı adamın evinin büyüklüğü bizim evimizin büyüklüğünün on katı. Doğru değil mi?
Evet.
Evet.
Neyse. Eymen hatta gel, gelsene şu köşeye. Ayrılalım mı?
Hayır olmaz. Başımıza ya bela açarsak?
Aslında o zaman evet ya. Yani şimdiki bizim amacımız siyahlı adamı bulmak. Ama ayrılsak başımıza bela da açabiliriz. En iyisi hemen nasıl yapalım söyleyeyim mi?
Nasıl?
Tut şunu. Sen kamerayı al. Ben tableti alayım. Bu sayede sana bir şey olsa ben, bana kayıtlar gelecek. Bana bir şey olsa sana kayıtlar gelecek.
Evet.
Ve sonradan da, dan da bu, bir, birimize bir şey olsa biri onu bulabilir ve bu sayede kurtarabiliriz, tamam mı?
Evet.
Hadi dur açayım uygulamayı. Sen tableti al, ben kamerayı. Bir şey olsa bir de telefon, tamam mı? Evet arkadaşlar, Eymen gördüğünüz gibi arkada gidiyor. Eymen arkadaşlar Eymen ee, şey yaptı, Eymen kamerayı aldı, ben de tableti aldım. Şimdi ayrıldık. Amacımız siyahlı adamı bulmak ama eğer birimize bir şey ol, bana bir şey olsa Eymen, Eymen'e bir şey olsa ben bulacağım onu. Bunu zaten ona bir şey olsa ben onu bulamazsam videoyu bitirir, kayıtlara bakarım zaten. Hadi aramaya başlayalım siyahlı adamı.
Evet arkadaşlar, siyahlı adamı aramaya gidiyoruz. Aa!
Arkadaşlar bir saniye, bir, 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 bir ses duydunuz mu? Sanki Eymen'in aa diye bir bağırma sesi geldi. Koş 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 koş. Arkadaşlar e Eymen'in aa diye bağırma sesi geldi. Lan! Arkadaşlar lan! Lan! Eymen, Eymen'in ceketi. Arkadaşlar Kur'an çarpsın. Eymen'in ceketi değil mi lan bu? Ananı avradını. Ananı avradını. Eymen. Eymen, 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 Eymen.
Neredeyim ben?
Eymen iyi misin? Eymen ne işin var oğlum senin burada?
En son bir şeyler hatırlıyordum. Siyahlı adam beni kaçırmıştı.
Siyahlı adam mı kaçırdı seni buraya?
Evet.
Abi bir yerini ağrıyor mu?
Ee, en son beni getirdiğinde şöyle kafamı buraya vurup beni bağlamıştı.
Bay, kafanı herhalde senin bayılman için bağladı. Oğlum siyahlı adam öğrendi buraya geldiğimizi. Çabuk giy hırkanı, kaçalım hadi, çabuk giy. Çabuk giy hırkanı.
Başım çok dönüyor.
Tamam yürü, hastaneye götürürüm ben seni, yürü yürü yürü. Arkadaşlar bizim acil bu evden kaçmalı. Siyahlı adam yoksa bizi burada öldürecek. Eymen şu ileride bir kaydırak var. Gel o kaydıraktan kayalım. Belki buradan kaçabiliriz, tamam mı?
Tamam.
Hadi koş koş koş. Merak etme. Başın çok kötü mü ağrıyor?
Evet.
Tamam yürü hadi yürü. Hastaneye götüreceğim seni, merak etme, tamam mı?
Tamam.
Hadi yürü. Yürü yürü yürü. Gidip o kaydıraktan kayalım.
Eski silah.
Buradan artık yok olalım. Oğlum siyahlı adamın
En son hatırladığımda oraya bir şey sıkıp benim kafamı oraya yapıştırmıştı.
sprey falan bir şeydir ya da. Hadi yürü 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 yürü. Hadi çık. Şu kaydıraktan kayalım. Belki ışınlanırız başka bir yere, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Yani.
Evet arkadaşlar kayıyoruz bu kaydıraktan. Kayayım ben. Hadi.